Almanya Federal Hükümeti, gönüllü olarak çalışan kişilere yönelik önemli bir vergi kolaylığı getirdi. 1 Ocak 2026'dan itibaren yürürlüğe girecek yeni düzenleme ile gönüllü faaliyetlerden elde edilen gelirlerdeki vergi muafiyetleri artırılıyor. Vergi değişikliği, hükümetin koalisyon anlaşmasında yer alan Gönüllülükte Gelecek Paktı kapsamında hayata geçiriliyor. Amaç, gönüllülüğü teşvik etmek ve yerel dernek ile sivil toplum kuruluşlarını mali açıdan desteklemek. Federal Maliye Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre, eğitmen veya antrenör gibi gönüllü faaliyetlerde uygulanan Übungsleiterpauschale adlı vergi muafiyeti 3000 Euro'dan 3300 Euro'ya çıkarıldı. Bu, yaklaşık %10'luk bir artış anlamına geliyor. Ayrıca, genel gönüllülük muafiyeti olan Ehrenamt Pauschale de %14 artışla 840 Euro'dan 960 Euro'ya yükseltildi. Bu düzenleme sayesinde gönüllüler, belirtilen limitlere kadar olan gelirlerini tamamen vergiden muaf şekilde elde edebilecek. Örneğin, bir spor antrenörü 2026 itibarıyla yılda 3300 euro gelir elde ettiğinde vergi ödemeyecek. Birden fazla gönüllü faaliyette bulunan kişiler ise her iki muafiyetten de yararlanabilecek. Federal İçişleri Bakanlığı, muafiyetin yardım kuruluşları, dernekler veya sosyal kurumlarda yan gelir olarak çalışan gönüllüleri kapsadığını belirtti. Faaliyetlerin eğitim veya öğretim, sanatsal alanlar veya yaşlı, hasta ve engelli kişilerin bakımı gibi alanlarda olması gerekiyor. Bu görevlerin yan iş niteliğinde olması ve haftalık çalışma süresinin 14 saati geçmemesi şart. Genel gönüllülük muafiyeti 960 euroya kadar tüm gönüllü faaliyetleri kapsıyor. Bu kapsamda dernek yöneticileri, hakemler, kasiyerler ve idari destek çalışanları da vergi muafiyetinden yararlanabilecek. Muafiyetin geçerli olabilmesi için faaliyetlerin kamu yararına çalışan kurumlarda yürütülmesi gerekiyor.